Muhterem. Muhterem.
Buradayım Ciritçi Abdullah. Gel. Soluklan şöyle.
Selamünaleyküm muhterem.
Aleykümselam.
Eskiler, söküğünü diken dünyada hiçbir şeyden korkmasın derdi.
İnsan kendine yetebilmeli Ciritçi Abdullah. Belki ruhuna yetemez. Dünyanın sırrına yetemez ama ayakta kalmaya yetebilmeli. Benim yaptığım da bu.
Ya ayakta kalmaya da yetemezsen? Ölüm bir rüzgar gibi esip geçiyor her yanımızdan. En sevdiklerimizi birer birer alıp götürüyor. Vakit varken, daha ayakta kalmaya gücün varken bu rüzgarı ne zamana kadar dizginleyeceksin? Bak senin bir kızın var. Kocaman bir hakikat bu. Orada öylece duruyor işte. Hani sen diyordun ya bana havada bir hakikat var, göremiyorum diye. E görüyorsun işte. Niye görmezden geliyorsun? Bak, benim büyük gelinim Halime. Hastalık onu pençesine aldı. Ya bırakır ya bırakmaz. Ölüm bize aldığımız nefes kadar yakın muhterem. Gel sen beni dinle. Yüz çevirme hakikate. Konuş kızınla.
Sen beni hiç anlamamışsın Ciritçi Abdullah. Bunca zamandır tanıdın sandım ama yok. Sen de beni anlayamamışsın. Ben dünyaya bağlanamam Ciritçi Abdullah. Eğer bir kez olsun o kızı alıp bağrıma basarsam artık ölmek istemem. Hiçbir yere gitmek istemem. Bu dünyanın bir parçası olup kalırım hep. Ama ben bunu istemiyorum. Yoksa ben bilmiyor muyum evladıma sarılmayı? Saçlarını okşamayı? Elim titriyor Ciritçi Abdullah. İçimdeki ateşi söndürmeye denizler yetmez. Ama olmuyor işte.
Evlat bu. Sana nasıl acı verebilir ki? Seni nasıl bu dünyaya bağlayabilir? Bu hakikati kızından esirgemeye ne hakkın var?
Sen bana diyorsun ki kızının bütün dünyasını yık, oraya yeni bir dünya kur. Bu öyle kolay bir şey mi? Bir düşün, o kızı, Selma'yı. Bu hakikat gömleğini giymeye yetecek gücü var mı? Dünyasını alt üst etmeye yetecek gücü var mı? Ya benim ona bunu yapma hakkım var mı? Yok Ciritçi Abdullah, yok. O kendi dünyasında mutlu. Kendi hakikatinde mutlu. Onun bütün geçmişini bir anda silip atamam. Ona bu kötülüğü yapamam. Benim bu dünyada bağlandığım tek şey bu gambur. Karıma kavuşuncaya kadar da başka bir şey olmayacak. Sen de artık deşme bunu Ciritçi Abdullah. Her hakikat kendi yolunda yürüsün. İncitme. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni.